Suların karardığı bir çağda bir takım günah yüklü gemiler harekete hazırdı. İyice biliyorum, gölgeler vardı. Kalın tasmaları vardı gölgelerin. Ürkek sesler suları yarıyordu. Bakıyorsunuz, kuşlar bayağı gülüyordu. Karanlık gölgeleri ürkütüyordu. Onlar bağlı olmayı hoş görüyorlardı. Korkarken ölümü düşünüyorlardı muhakkak. Kafaları kalındı belliydi. Gözleri kalındı belliydi. Kulakları kalındı belliydi. Aslında kafalarının kalın olması, gözlerinin kalın olması önemliydi onlar için. İncelik dedin mi kötülük geliyordu akıllarına. Onlar bir gemiye bindiler. Ben ona günah yüklü gemi dedim. Onlar oturup tasmalarından ötürü gönendiler. Ben onlara gölge dedim. Halbuki bana bakıp yadsıyorlardı. Benim onları tasmalarından ötürü küçük gördüğüm belliydi. Benim onları başında ve sonunda sevdiğim belliydi. Ama anlaşamadığımız muhakkaktı. İşte ben bu noktada durdum. Denize baktım, iyi dedim. Korkulu dağlara baktım, iyi dedim. Doğrusu hep doğaya bakıp iyi diyordum. Ama gölgeler giysilerle ilgileniyorlardı. Utanıyordum. Hep araçlardan söz ediyorlardı. Ben utanıyordum. Sonra bir çağ geldi. Baktım, kafamda karıncalar vardı. Sonra yapılardan, yollardan bıkmıştım. Issız sokaklar beni ürkütüyordu. Kötü meydanlarda boğuluyordum. Suları borulara almalarına kızıyordum. Hele hele hep düğmelere basıp yaşamalarına çok çok içerlemiştim. Sonra kalkıp Afrika'ya gittim. Oh, Afrika'ya.